Evet, gene e, sizlerle beraberiz. Bu sıralarda e, Euro dolar paritesinde bir yirmi sekizlerin altına doğru bir gidiş vardı. bir yirmi yedi elliye doğru yanaştı. bir yirmi yedi yetmişlerden falan bir yukarı doğru tepti. E, kısa vadede belki düşüş bitmiş olabilir. Yani yukarı yönde bir tepki gelebilir. Çünkü bir yirmi sekiz ellinin üzerine doğru çıkma teşebbüsü içinde. Yani orada e, iki defa bir yirmi yedi elli civarına doğru geldi. Oradan bir yirmi sekizin üstüne fırladı. Tekrar e, son gelişinde bir yirmi yedi yetmişin altına inmedi saatlik grafik. Yani o saatlik grafiklere bakarsanız. Ondan sonraki harekette bir yirmi sekiz ellinin üstüne doğru çıkma e, teşebbüsü var. Dediğim gibi yani bir yirmi dokuz otuz, bir yirmi dokuz seksen falan gibi yerlere doğru bir hareketlenme ihtimali var. Ha, bunu da yani e, buradan kapıp da gidecek şeklinde söylemiyorum. Çünkü çok yakında gene F E D tutanakları açıklanacaktır. F E D tutanakları açıklandığı zaman bu parasal genişlemeye ait mutlaka çatlak sesler çıkıyor o F E D'in değişik üyelerinden. Geçen sefer de oldu. O zaman da satış geliyor. Yani dolar değerleniyor. E bu sefer de mutlaka yani geçen sefer dört kişi beş kişi konuştuysa bu sefer belki de altı kişi konuşmuştur veya en azından beşten fazlası konuşmuştur. beşten aşağı konuşan olmamıştır. Yani parasal genişlemenin artık durdurulması, ne zaman durdurulması gerektiği. Yani bu konular tartışıldıkça dolar değer kazanıyor. Euro'da da tabii Euro dolar paritesinde aşağı doğru gidişe sebep oluyor. Yani uzun vadede, uzun süredir bir aşağı doğru gidiş var. Bunu herhalde bir yukarı yönde hareketlen e, bu sentiment dedikleri yani e, piyasanın hissini bir değiştirme teşebbüsü olabilir. Çünkü herkes anladığım kadarıyla şimdi bir yirmi beş, bir yirmi üç neyse aşağı yönde oynuyor. Herkesin aynı yönde e, pozisyon tuttuğu bir piyasa kazanmaz zaten. Yani mutlaka terse bir hareket gerçekleşebilir. E, burada da yani şöyle bir bakarsak, evet, bir yirmi sekiz seksen doksan civarında sıkıntı var. Eğer orası aşılabilirse o zaman bir yirmi dokuz otuzda vardı hatırladığım kadarıyla ufak tefek bir şey. Ama bir yirmi dokuz seksen bir otuza doğru bir hareketlenme olabilir. E, sanki genel olarak bant bir yirmi altı bir otuz iki bandı, büyük bant herhalde böyle bir oluşacak gibime geliyor. E, A B D'de yaz sonunda mutlaka yani dolarda bir değerlenme olacak gibime geliyor. Çünkü ilk eğer krizden çıkılacaksa bütün dünyada muhtemelen A B D'nin krizden ilk çıkacak ülke olduğu konusunda herkes hemfikir. A B biraz daha zaman alabilir, Avrupa geriden gelebilir.
Ha, burada e, Euro'nun karşısında işte neler olabilir? Bir kere A B D'den gelen veriler e, nedir? İyi çıkmazsa, bu dünkü veri de biraz sallapati geldi. Pek o kadar güçlü bir veri gelmedi A B D ekonomisi hakkında. E, öyle olunca e, Euro'da biraz tabii değerlenme oldu. Altın ve gümüşte olmadı ama e, e, İtalya'da bir seçim tekrar olacak gibi, e, değil mi? Orada herhangi bir sonuç çıkarsa, en azından hükümet kurulabilecek gibi bir sonuç çıkarsa ortaya, o zaman Euro biraz değerli, değer kazanabilir, ümitlenebilir. Ama e, F E D tutanakları öncesi yani piyasadaki e, yani Euro lehine bir pozisyon tutma biraz riskli oluyor gibi. Geçen sefer e, yani e, öyle göründü, öyle oldu, satış geldi. E, F E D tutanaklarında da yani doları zayıflatacak argümanlar olacağını tahmin ettim. Ha, Bernanke çıkacaktır, gene pansuman yapacaktır piyasaya. Ama gene bir piyasanın nabzını e, işte dolar, yani doları değerlendirecek şekilde ya bu parasal genişleme fazla mı oldu falan filan şeklinde bir piyasayı yoklayacaklardır diye düşünüyorum piyasanın nabzını. Bakalım piyasa ne kadar sertlikte bir cevap veriyor bu piyasaya diye. E, İtalya'da işler karışırsa o zaman Euro gene sıkıntıya düşer. Slovenya işi var. Her ne kadar artık ufak tefek yani böyle borçlanan ülkeler bağırmaya başladı. Aman biz görevimizi yapıyoruz, aman bizim mevduatlara dokunmayın, korku bastı herkesi. Dikkat ederseniz artık biz de biz de biz istemiyoruz, aman biz de borçlanmayacağız. Biz de tamam bütçemize sadık kalacağız falan filan. Yani orada bir güven bunalımı seziliyor. Ha bu iş güzel oldu ya, mevduattaki insanlar paraları ödesinler deyip de Slovenya'ya da aynı tarifeyi uygularlarsa işte o zaman sıkıntı büyür. Yani para mevduatlarda, hele borçlu ülkelerde mevduatta kimse parasını tutmak istemez kardeşim. Yani herkes, yani bu para böyle kolay kazanılmıyor. İnsanlar mevduatta para, para koyuyorsa da <laughs> yani bir gecede yani sokakta çorba dilenmeye veya bilmem neye düşecek hali hale sokmayı hiç kimse de, hiç kimsenin de hakkı yok. İster seçilmiş, ister seçilmemiş olsun, insanları o hale getirmeye kimsenin hakkı yok. Yok öyle bir şey. Yani burada e, insanlar sinirlenebilir. Haklı da yani. Allah muhafaza size de olsa siz de sinirlenirsiniz. Yani çalışacaksın, edeceksin. Ondan sonra bir anda hop kusura bakma, e, ülkeyi ben krize soktum. E, ben şimdi bunu kapatıyorum ama e, bunu nasıl düzelteceğiz? Vallahi senin paranla düzelteceğiz. Yok ya. E, akıllı sen misin? Yani. <laughs> Neyse, G B P U S D'ye bakarsak burası da e, e, yani Euro dolar paritesinde artık bir yetmiş, bir yirmi yedi yetmişin altına inmediği sürece yukarı yönde bir pozisyon yani tutmak daha mantıklı gibi geliyor. bir yirmi yedi yetmişin altına inerse yirmi yedi elli bir kere daha denenir. O zaman da zaten bir yirmi altı otuzlar ihtimal dahilinde olabilir. Onu da hani araya sıkıştırayım. G B P U S D'de sterlin ya toparlanıyor dedik ama fazla uzattı işi sağ tarafta. Yani hala e, bu bir elli iki yani bir elli iki altmış yetmiş burayı bir türlü geçemedi. Ama e, dediğim gibi yani burada da e, destek üç aşağı beş yukarı yani nerelerde var? Şöyle bir bakarsak bir elli bir otuz kırk aralığı var. Ondan önce yalnız şöyle biraz bakarsak bir elli bir yetmiş beş filan oraya kadar bir sarkmış. Tekrar toparlanmaya çalışıyor. Yani burada güzel bir ters omuz baş olacak gibiydi taban görünümü ve hatta benim beklentim bir elli dört, bir elli dört elliye kadar götürüp ondan sonra orada bir satışın gelmesiydi. Hala olabilir mi? Hala olabilir. Yeter ki bu bir elli bir ne diyeyim yani şöyle bir elli bir kırk falan otuz beş onun altına inmesin. Yani kısa vadede bir elli bir yetmiş beşin yetmişin altına giderse o zaman zaten bir elli bir kırka doğru geliyor demektir. Bir otuz kırk pips daha aşağı yönde hareket edebilir. Yukarı yönde burası ancak bir elli iki elli, bir elli iki altmışın üstüne doğru giderse önünde ne kalıyor? Bir tek bir elli üç yirmi falan civarında bir dert var. Orasını geçebilir. bir elli dört ellilerden sonra orada da problem başlayabilir. Yani bir elli iki ellinin üzerinde altmış, bir elli iki elli altmışın üzerinde bir tek bir elli üç yirmi civarında bir ufak minör dediğimiz bir tepe var. Yani direnç olarak ortaya çıkar mı çıkmaz mı orası da şüphe götürür. Yani güçlü bir haber gelirse yukarıya doğru bir elli dört ellinin üstüne doğru bir hareket gelir. Orada satış düşünürseniz orada düşünün. Yani oraya kadar belki de tutmakta yarar var. Çünkü oradan aşağı sert düşmüş. Çıkışı da aynı şekilde sert bir şekilde olabilir. Evet, U S D T R Y'ye geçersek yani bence burada bir seksen iki elli bir seksen üç e, direnç olarak ortaya çıkıyor. E, yani bir yetmiş dokuz civarı da göründüğü kadarıyla destek. Bu band içinde gidip gelecek gibi bir yetmiş dokuzun altına inerse o zaman bir yetmiş yediye yetmiş yedi, yetmiş altı elli, yetmiş yediye kadar da o zaman e, gelme ihtimali var. Ona göre pozisyonunuzu ayarlayın. Sanki kısa vadeli grafiklerde Yani bir seksen bir ile bir seksen iki altmış beş yetmiş arasında bir ikili tepe oluştu gibi. Buradan aşağı doğru sarkıyor. Yani bir seksenin altını da zorlayabilir. Dikkat edin. Evet. U S D J P'ye burası, burası da bir enteresanlaştı. Ben hala yani burada yüz barajının geçileceğini tahmin ediyorum. Hala inanıyorum ama bu kısa vadede olmayacak. Bana göre biraz daha orta vade, uzun vadede olacak gibi gözüküyor. Yani önümüzdeki on on beş gün içinde herhalde bu iş olmaz. Çünkü şöyle bir durum oluşuyor. doksan dördün biraz üzerinde eğer bakarsanız doksan dört elli civarında iki tane tepe oluştu. Aşağı tarafta doksan doksana kadar indi bu. doksan seksen doksan doksana kadar. Sonra buradan kaptırdı. doksan altı altmış beş yetmişe kadar bir tepe oluştu orada. Oradan geldi doksan dört civarına. doksan dörtten bir daha zıpladı. doksan altı o altmış beşi doksan altı yetmiş civarını geçemedi. E, tekrar doksan altı on, on beş oralarda bir tepe daha yaptı. Aşağı doğru bir daha sarktı. İkili tepe oldu burada. Oradan aşağıya sarkış e, görüntü itibariyle tekrar doksan ikileri falan gösteriyor. E, doksan iki elliye kadar gelmiş. Yani bence burada destek doksan bir civarına falan doğru. Orası da kırılırsa seksen sekiz diye konuşmuştum geçen sefer. Orası yüzde otuz sekizlik Fibonacci desteğinin olduğu yer. Yani yetmiş altıdan doksan altıya kadar yirmi dersek yirminin yüzde otuz sekizi veya yüzde kırkı sekiz, doksan altıdan sekiz çıkarın seksen sekiz. Ha yüzde yirmi beşlik geri çekilme olursa yüzde yirmi dört nokta beş, yirmi dört nokta elli gibi. O zaman ne yapıyoruz? yirmi, yirminin dörtte biri beş. doksan altıdan beşi çıkarın doksan bir. Yani burada iki tane nokta var. doksan bir ve seksen sekiz. Buralar enteresan yerler. Yani dipler buralarda oluşabilir. Yani buralardan yukarı yönde tepki gelebilir. Artık bu saatten sonra yukarı yönde direnç göründüğü kadarıyla doksan dört elli civarında falan. Çok büyük bir görüntü yani burada oluşursa biraz daha uzayabilir bu iş. Yani tekrar doksan bire gelip tekrar ondan sonraki yukarı harekette doksan dört doksan beşe geçemeyip bir kere daha aşağı gelirse burada e, günlük grafikte bir omuz baş omuz zirvesine döner bu iş. doksan birin aşağı yönde kırılması doksan altı doksan bir beş, doksan birden beş çıkar. seksen sekizde hani direnç de, destek bulursa da doksan birden beş çıkarırsan geldi sana iş seksen altı seksen beş elli seksen altı civarına. Yuvarlak rakamlarla konuşursak.
seksen beş elli seksen altı zaten bu sefer yüzde ellilik geri çekilme alanının olduğu yerdir. Hedefler çakışır. Oradan iyi bir zıplama yaşanabilir. Oraya kadar geleceğini şimdi tahmin etmiyorum ama hani olursa, büyük devasa bir omuz baş omuz olursa hedef bu sefer seksen beş seksen altı civarına kadar da gidebilir. Yani doksan bir delindiği anda. Evet, burayı da bu şekilde harmanladık. bin beş yüz doksan bin altı yüz on dolar arasında altın gidiyor, geliyor. Böyle bir salınıyoruz. Ne tarafa gideceği belli değil. Biraz öyle yukarı doğru çıkıyor. bin altı yüzün üstüne. Sonra kafasına esiyor. bin beş yüz doksanlara, doksan beşe doğru sarkıyor. E bugünlerde burada fazla bir hareketlilik yok. Hafta sonuna doğru yalnız Perşembe, Cuma enteresan olabilir. Çünkü işsizlik verileri falan açıklanacak A B D'de. Yani o en fazla buraları hareket ettiren bir data. Yani orada e, beklendiği kadar veya geçen seferkinden daha değişik bir şey gelmezse o zaman bir şey olmuyor. Ama eskaza A B D verileri çok zayıf gelirse burası yukarı gider. A B D verileri iyi gelirse, yani işsizlik azalmaya yüz tutuyorsa o zaman burada altında düşüş yaşayabilirsiniz. bin beş yüz doksan tutmaz o zaman. bin beş yüz yetmiş beşe falan doğru hareketlenme olur. A B D verileri çok iyi gelirse. Ha, beklenen civarında gelirse e gene burada sallan yuvarlan bin beş yüz doksan, bin altı yüz on, yukarı yönde bin altı yüz on dokuz var. Orası geçilirse belki bin altı yüz otuz beş falan görülür ama onun için de bayağı iyi veri gelmesi lazım ve altına da bayağı talep olması lazım veya Avrupa'da işlerin bayağı karışması lazım. Yani siz İtalya karışacak. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında Slovenya'da mevduatlara tekrar böyle vergi mergi falan filan koymaya başladığınız anda güven bunalımı yaratırsınız. Güven bunalımı yarattığınız zaman da altın ve gümüşte e, emniyetli liman görüntüsü içinde oraya doğru talep gelir. Aksi takdirde A B D ekonomilerinin düzeldiği bir yerde altında pek fazla bir hareketlenme beklemeyin yukarıda yukarı yönde. Ee, dediğim gibi bin beş yüz doksan doksanın altı, bin beş yüz yetmiş beş, onun altı yaklaşık bin beş yüz elli beş falan. Yukarı yönde bin altı yüz on dokuz, bin altı yüz otuz beş, bin altı yüz kırk beş, elli aralığı falan öyle gidiyor. Sonrasında zaten bin altı yüz kaç vardı? yetmiş dört vardı galiba, seksen yedi mi öyle bir şey daha vardı. Onlar tabii daha ileride konuşabileceğimiz rakamlar. Bir anda oralara doğru roket gibi uçup gitmez. Kuzey Kore, Güney Kore savaş oluyor, mavaş oluyor. Ne diyorsun Ahmet Bey? Valla bu iş gerçek esasında gerçek olsaydı, yani piyasa inansaydı bu altın burada durmazdı. Gümüş de burada durmazdı. Yani Kuzey Kore'nin falan filan kendi başına, yani Çin'den habersiz, Çin'den onay filan almadan bu işlere kalkışması biraz zor. Zaten piyasada inanmış değil yani o olaya. O biraz ha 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 derler. Ondan sonra iş daha mantıklı insanların kontrolü altına girer diye düşünüyorum. Yani.
Orası zaten kendi başına izole olmuş bir ülke, dar bir ekonomi, kendi kendine kimse de pek uğraşmıyor. E, arkasında yıllar öncesinde Çin vardı. Hala da Çin'in olduğunu tahmin ediyorum yani. Valla gümüşe gelince burada iki tane destek seviyesi var. Ee, yani şey olarak e, bir yirmi yedi şey bir yirmi demişim, yirmi yedi elli ve yirmi altı elli buralarda destekler var. Geçen yirmi sekiz ellide vardı, epey direndi. Oralarda inmemek için boğuştu falan, fakat en sonunda yirmi sekiz yirmi falan oralara bir indi, sonra toparlanmaya çalıştı. Arkasından yirmi sekiz delindi. Hop aşağı doğru gitti. Bir, e, orada yirmi yedi yetmiş seksen falan oralara doğru indiğini tahmin ediyorum. yirmi yedi elliye geldi mi? Gelmedi zannedersem. Çünkü baktığım kadarıyla görmedim. En son nereye kadar geldi? Evet, yirmi yedi yetmiş seksenli bir rakam zannedersem. Yani biraz daha detaylı bir e, grafiğe bakalım. Evet. Nereye kadar indi bu? yirmi yedi seksenli rakamlara kadar indi. Yani yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi filan o rakamlar geçilmediği sürece yukarı yönde sıkıntı devam eder. Tekrar yirmi sekiz elli civarına geldiği zaman satıcı belirebilir. Burada en büyük dert yirmi sekiz doksan ve yirmi dokuza yanaştıkça olacaktır. Orası ilk çıkışı mutlaka karşılar diye düşünüyorum. Yani o ilk çıkışın karşısına dikilir diye düşünüyorum. Aşağıda, aşağı tarafta yirmi altı elliye, yirmi yedi elliye doğru yanaştıkça, yanaştıkça zaten alıcı geliyor. Herkes dibi görüyor orada. yirmi altı elli onun altındaki yer yirmi altı otuz elli aralığı. Orası zaten yani altının da işte bin beş yüz elli falan seviyelere veya bin dört yüz seksen beş artık duruma göre nasıl olacaksa yani ana diplerden birisi. Oradan mutlaka zıplar, yani zıplamaması bayağı şaşırtıcı olur. Zıplaması lazım. Evet. Ne var başka? Bakacağımız, ha bir de son olarak Euro T L'ye bakalım. Euro T L'de durum nedir? Burada da iki otuz dört civarında direnç vardı. iki otuz yedi ve iki otuz sekiz oralar direnç. Şimdi Euro dolar paritesinde biraz çıkış var. Belki burası biraz toparlayabilir. Şöyle bakarsak Evet, neredeyiz? En son saatlik grafikte neresi burası? iki otuz iki altmış filan. Hadi iki otuz iki yetmiş diyelim. iki otuz iki yetmiş ile burası iki otuz bir iki otuz bir elli filan gibi bu bandın içinde yukarı yönde bir hareketlenme olursa iki otuz üç kırka kadar falan bir hareketlenme olur. Ama esas yer iki otuz dört elli civarında. Böyle bakarsak iki otuz, evet, yukarı tarafta iki otuz dört, iki otuz dört elli aralığına geldikçe sıkıntı artar. O yatay alandan yukarı veya aşağı yönde bir kopma olursa yatay alın alan kalınlığı kadar yukarı veya aşağı yönde kopmanın olduğu yönde gidebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani yuvarlak rakam iki ne dedik? iki otuz iki yetmiş dedik. Aşağıda iki otuz bir elli dedik. Ne etti? iki otuz bir elli, yüz yirmi daha iki otuz iki yetmiş. Demek ki yüz yirmi pips. Yani yüz yirmi pips. iki otuz iki yetmişe yüz yirmi koyarsan iki otuz iki doksan, iki otuz üç doksan, iki otuz dört civarı. Asgari. Aşağı yönde giderse iki otuz bir elliye yirmi çıkart. iki otuz bir otuz. yüz daha çıkart. Demek ki iki otuz otuz. Yani iki otuza doğru da orası gider. Aşağı yönde kopma ve kırılma gerçekleşirse. Yani bunun böyle olması için de zaten Euro dolar paritesinde de muhtemelen bir yirmi yedi ellinin delinip bir yirmi altı elliye doğru harekatın başlaması lazım ki burada da zaten çöküntü yaşansın. Ee, gördüğüm kadarıyla buralarda mümkün mertebe bir takım e, alışveriş yapabileceğinizi düşündüğüm yerlerde e, bir takım e, bilgiler vermeye çalıştım. Ya bizle konuşun, e, yazın. E, nerelerde ilgileniyorsunuz onu da bileyim. Belki başka yerlerde işlem yapan arkadaşlar da vardır. Yani Yeni Zelanda, yani N Z D, U S D veya A U D, U S D gibi yerlerde C A D, U S D falan buralarda işlem yapıyor musunuz? Yapmıyor musunuz? Onları tam anlamıyla bilemediğim için yani yeri gelirse onlara da değinmek isterim sizlere yardımcı olmak babında. Ee, şimdilik bana müsaade. Ee, arkadaşlarla temasa geçin, ee, yazın, yani mailden e, sorun e, bir takım yerlerde onları da ekleyebiliriz. İlgi duyduğunuz, alaka duyduğunuz yerler neresiyse diye. E, hatalarımız olabilir. Onları da artık affedersiniz. Affınıza sığınırız. E, ben bol para kazanmanızı dilerken aynı zamanda mutlu olmanızı da dileyim. Önemli olan mutluluğunuz. Para bir şekilde dediğim gibi her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Kendimi çok tekrarlıyorum ama para da kazanırsınız, mutlu da olabilirsiniz ya. İkisi de yapılabilir. Ee, Ruhsal duruma bağlı biraz da. Yani kendi kendinize ne kadar yetiniyorsunuz, kendi kendinizden ne kadar mutlusunuz filan. Bu biraz da tabii tecrübeyle de geliyor. İnsan yaşadıkça çok değişik şeyler öğreniyor filan. Ee, kazasız belasız, sıhhatli bir şekilde uzun yaşamaya çalışın. Bu dünyadan, nimetlerinden de yararlanın işte. Yani güzel bir yer burası. E hadi bakalım, bol kazançlar. Yani bahaneniz yok artık, bu kadar bilgi verdik.